Selam arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar ya. Çin işkencesi çekiyorum sabahtan beri. Şöyle mi bağlayayım, böyle mi bağlayayım? Kız Sevinç. <laughs> Başıma iş açtın. Ellerine sağlık ama hani yapamıyorum arkadaşlar. Böyle olmuş mu? Olmadı. Şöyle benim tarzım olur böyle yaparsam. Olmuyor, olmuyor. Ay. Başaramıyorum canoşkiler. Şu anda yemek memek yok. Saçlarımı bile açayım. Hı. Evet. Hı. Kız mutfakta kim yapıyor böyle? Kimse yapmıyor. Sevinç, Sevinç. Kurban eller. Bir türlü başaramadım. Şöyle mi örteyim, böyle mi örteyim? Ay. Anam takıldı dolabıma. Böyle gittik geldik şeye, ne onun adı? Yemeğe gittik geldik arkadaşlar. Şu anda saat, ay, şu anda saat 1, gece 1 yemek yapacağım. Video çekeceğim çünkü mutfağa bakın böyle bıraktım gittim. Şimdi de hiçbir şey yapmadım. Zaten yorgundum canlarım. Kahvaltıdan sonra hiçbir şey ellemedim. Ay şöyle miydi? Şöyle. Bir alayım. Öf, bizim doğullar gibi mi yapsam? Ay, ablam telefonda söyledi, anlamadım. Şöyle mi? Böyle iş mi olur kızlar ya? Sıkılırım ben ya. Hmm. Ay oldu mu canışkiler? Şöyle miydi? Nasıldı? Yaptım ya. Videoda videomu izleyeyim gene tekrar. Ay nasıl yaptım ben? Kundak mı yapayım arkadaşlar ya? Durun hele. Vallahi bak şaka değil ha. İşkence çekiyorum. Olmuyor. İnanın yatak odasında yaptım yaptım. Hiç olmadı. Ay arkadaşlar. Yatak odası deyince daha videom gelmedi size de. Çok güzel oldu. O şey var ya. Fırsat paketini aldım ya, 23.000 TL. O kadar güzel oldu ki canışlar, göstereceğim size. Bu eve düşünmüyordum da ama neyse kullanalım. Şöyle. Şimdi bismillah. Bu sefer başaracağım. Bu Karadenizliler o kadar güzel yapıyor ki ben yapamıyorum arkadaşlar. Şöyle durun bakayım. İnanın samimiyim. Başaramıyorum. Şöyle. Saçlarım kapandı şimdi de. Böyle. Böyle. Hanım hanımcık oldum. Şöyle.
Tripoduna. Uy. Uf. Başörtü güzel de gel gelelim nasıl göstereceğiz kendimizi. Ay, şu Karadenizli arkadaşımı çağırayım kahveye de bana bir öğretsin. Çember. <laughs> Çember nasıl bağlanır? İdare edin arkadaşlar. Şöyle. Oldu oldu. Gizlerim de oldu. Of. Evet arkadaşlar, bugün yorumlarda birine girdim. Kız. Adım batsın değil mi? Demiş ki Halime söyle söyle botokslu musun sen? Ben ve botoks. Bir de ben botoks yapsam niye saklayayım? Hı? Niye saklayayım? Ne botoksu kız? Çok mu kıskandın orijinal yüzümü? Hı? Başörtüleri gösterirken dedim ya, orijinal yüzüm dedim ya. Eşim ışığı aç falan dedi ya arkadaşlar, o da gitmiş oraya yorum yazmış. Sonra güzel yorumlar yazmış. Çok geç. Ben de bir şey kırıldı mı bitti. Seni her zaman engelleyeceğim. Okey. Aşkım çıktı dışarıya. Aşko, görüşürüz.
Görüşürüz.
<laughs> Çekimdeyim bebeğim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Evet, gece oldu artık. Good night diyeceğiz Canoşki. Neyse. Eşim de şeye gidiyor, bankaya. Yani bana bak. Sana söylüyorum. Beni başkalarıyla karıştırma. Değil mi? Kaş göz yapanlar söyle söyle diyor. Şeyini aldırdın mı? Şurasını aldır, şey yaptın mı? He he, yaptım. Allah Allah. Arkadaşlar, ben hayatta kuaföre bile gitmiyorum. Para vermiyorum. Bilen biliyor. Kaçak maçak biliyor yani bunları. Anlatabiliyor muyum? Ben vermem. Ben versem de giderim kuaföre, söylerim size. Hayatta botoksmuş. Oo. Ben istesem her tarafımı değiştiririm. Ağzımı, yüzümü, burnumu ama ben diyorum ki sağlığım yerinde olsun canoşkiler. Yeter bana. Vallahi ben dişten korkan bir insanım. Gidip dişlerimi yaptırmıyorum. Kan şeyim var. Gideceğim, yüzümü gerdireceğim. Orijinalim orijinal. Bazen kamera çirkin gösteriyor. Kameranın suçu, benim suçum değil. Çatlıyorsun değil mi? 50 yaşındayım ya. Çirkin. Çirkin ördek. Hak ediyor arkadaşlar. Öyle yorumları yapmış. YouTube siteye pat pat düşüyor. Yarısı da yorumlara düşmüş. Gördünüz değil mi siz? Görmüşsünüzdür. Çünkü bir saat sonra gördüm. Çünkü yemekteydim. Canışkiler. Evet canışkiler, dediğim gibi olduğum gibi dağınık bıraktım mutfağı. Ha? Bu da şey olsun, böyle bana nazar değiyorlar ya. Bu da onun böyle şey olsun.
Kem gözleri şişsin onların yani, anlayın, nazarı kırsın. Hı? Evet, sizleri seviyorum. Güzel yorumlarınız için benim zaten belli demirbaş yorumcularım var canışkiler. Evet, bezler böyle. Bir sürü bez burada. Oy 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 oy, görmeyin arkadaşlar, görmeyin. Hepsini buraya atıyorum. Vallahi olduğu gibi bıraktım gittim. Hiç şeyim değildir ama huyum değildir. Eşim dedi boş ver. Senden kıymetli mi? Vallahi yaptırmıyor eşim iş. Yemin ederim dedi yat aşağı. Çünkü belime krem sürdü arkadaşlar. Dedi yat, boş ver işi gücü. Hatta dedi kalkıp gidersen dedi ben gelir makinayı açarım dedi. Bir de beni tehdit etti. Suç duyurusundan bulunsam acaba kocamı? Tehdit ediyor. Diyor giderse mutfağa ben giderim diyor. Bulaşıkları makineye yerleştiririm. Ya. <laughs> Evet canlarım, hemen kolları sıvıyoruz. 6 dakika oldu. Ay ay, bu çemezleri bu ihtiyar heyetinden geliyor. İhtiyar heyeti var YouTube'da, biliyorsunuz değil mi canışkiler? Kim ne yapmış, kim kimi dikmiş, kim kimi dikmemiş. Kimin kolu gözükmüş, kimin kolu gözükmemiş. Kol sana girsin. Ne olacak? Yatak boş olunca tabii millete saracaklar. İhtiyar heyeti. Oy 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 oy, birbirlerini nasıl bulmuşlar. Le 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 sakine. Evet. Evet. Yemek harikaydı. Çok teşekkür ederim. Nurgülcüm, ellerine, kollarına sağlık. Teşekkür ederim. Peki ben ne götürdüm arkadaşlar? Dereotlu poğaça götürdüm. Ondan sonra ayrıca çekim yapmamıştım. Kalbura bastı yapmıştım. Ha, onu da götürdüm. Eli boş gitmedim Nurgülcüme. Afiyet şeker bal olsun. Eli boş asla gitmem ben. Evet. Teşekkür ettim yemek için. Şimdi üst güzel, altı tophane, üstü şişhane. Altına da böyle kahve tonları, o da pantolon da arkadaşlar ama pijama şekli onu giydim. Ne yapayım, evimin içinde rahat olmam lazım canışkiler. Evet. <coughs> Fileto yapacağım. Fileto köri yapacağım. Eşim yemek istedi benden. Fileto. Fileto aldım ya arkadaşlar. Yemek yapacağım. Bakalım. Karnabahar mı, ıspanak mı soracağım. Hangisini istiyorsa onu yapacağım canışkiler. Evet, şöyle bulaşığımdan başlayacağım. Mutfağımı olduğum gibi bıraktım. Ne demiştik arkadaşlar? Mutfağa girdim mi?
Her şeyi sizinle paylaşacağım canlarım. Evet, arkadaşım dedi çekim yapabilirsin. No no dedim. Çekim mekim yok. Kimseyle işim yok. Bir ona özel değil, genel olarak. Kimseyi çekmiyorum. Ha, 3 tane bardak var. Zaten kimse yoktu kahvaltıda. Bir eşim bir ben vardık. Meyve suyu bardaklarımız. Canışkiler şöyle çekim. Bize şöyle elimi de giyerim, beni de giyerim. Ha, bir güzelliği görün canışkiler. Hı. Evet şöyle. Açık da elimi giyerim canlarım. Şöyle. Ah, ne yapayım, yarım ay oluyor. Oy. Ya botokslu olacağım da senden izin mi alacağım kız? Botokslu. Aa, bana. Sen başka kanallarla karıştırdın. Benim botoksa ihtiyacım var kız. Orijinal güzelim ben. Allah vergisi. Arkadaşlar gerçekten ablalarım da çok güzel. Şöyle hemen şipşak. Ha. Evet. Hemen hemen. Evet. Bir sıcak suyla. Hı. Ay şuraya bez almadım. Durun. Şuraya bir bez alayım. Üstüm batmasın canlarım. Şuraya. Su geliyor şöyle göbek kısmına. Evet. Hı. Ne kadar kıskandın sen beni. Hı? Ay. Ay, ben gürültü yapıyorum canım. İşte bir şey yazmıyorsunuz valla. Gürültü oldu Halime Hanım. Olmadı Halime Hanım. Hiçbir şey demiyor benimkiler. Beni gerçekten seviyorlar. Güzel bacılarım benim. Canışkilerim. Beni başka kanallarla karıştırma. Botokslu sensin. Ay bana botokslu diyor ya Rabbi. Okudunuz değil mi arkadaşlar? Ay şu Ramazan bitsin hele. Hepinizin sırası gelecek. Leyleğin ömrü laf lafla geçermiş canlarım. Şimdi görünüyor mu canışkilerim? Evet.
Açık sakin sakin yıkayayım. Aşkım, iyi misin? Aha bak, bir yere gidiyoruz geliyoruz valla. Eşimi de beni de öksürük tutuyor. Vallahi bilmiyorum niye. Biz kendimiz çok hassasız. Kendimizi koruyoruz her türlü şeyden. Biri aksırdı mı, biri tıksırdı mı, biz de hastalanıyoruz. Ya. Hemen bu gece şey yapalım. Aksırık mı? Öksürük şurubu. Çatlıyorlar bulaşık yıkıyorum diye ya. Açın siz de bir kanal. Siz de yıkayın. Aa, bulaşık yıkayarak para kazanıyor diyorlar ya. Evet. Ne güzel değil mi? Kıskandın değil mi? Aa, izlemeden de duramıyorum. İzle izle. Kötü kalpli. Dedikodu yok, bir şey yok makamda. Bulaşığımı yıkıyorum. Ha? O oturan boğalar gibi ihtiyar heyeti birbirini nasıl da bulmuşlar. Aman ne iltifatlar. Ay ay ay. Ay, tam birbirlerini bulmuşlar. Ay Esra var ya, sütten çıkmış ak kaşık oldu, yemin ederim. Günahsız zaten, günahsız da. Güzel kalplim. Esra'yı neyse yiye yiye bir kaldılar. Ha, bu hale de yiyorlar. Ne tatlıymışsın senin şeyin Esra. Hı? Ne tatlıymış öyle. Vallahi iyi yiyorlar ha. Hele bir tanesi iyicene takmış. Zavallı. Bir ayağı çıkırdı. Hı? Sandalyesinde sallanan. Sana diyorum sana. Ay. Ay, orasına ne olmuş? Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Şurayı hemen sileyim. Ay, şurayı hemen sileyim. Hop. Ay. Evet, sildim. Bu da buraya girsin. Şöyle biraz sessiz yıkayayım da. Canışlar.
Arkadaşlar, balkonda oturduk. Ondan benim de ses kısıldı. Canlarım. Hoş, çok şükür benim şekerim de şurada dursun. Onu niye kaldırmıyorum? Orada duruyor 2 gündür. Şu çakmak göz bende dur Allah aşkına. Sonra videoyu durduruyorum arkadaşlar. Çakmak nerede diye. Evet. Bunu yıkamıştım, köpükle bıraktım orada. Dursun diye. Evet, sen yine burada dur. Canoşki. Bunu köpüğünü alalım. Evet. Şunları şöyle alayım. Pembe gönlüm sende. Evet, şöyle. Kettle'ın ketçabı bile unutmuşuz. Aşkım, öpüyorum seni. Şimdi ben şey yapacağım. Köri yapacağım. Canoşki yarına hazır olsun. Tamam mı? Ay, gülüyor canım benim. Bebeğim, görüyor musunuz arkadaşlar, eşim orada. Nasıl olsa eşim şu anda uyumayacak. Ben de uyumayacağım. Dedim çekim yapayım arkadaşlar. Ha, çekim yaparken de yemeğimi hazırlayayım. Ha, bulaşık tuttu 17 dakika. Hemen yemeğimi sarılayım. Ha, burası dolu arkadaşlar. Sabah melemen yaptık ya. Melemen diyorum. Ne onun adı? Kıl şeyi. <laughs> Kıl biber mi? Biz ona kıl biber diyoruz. Heh. Hop. Şöyle güzelce yıkayayım. Bir de poğaça yapmıştım canaşkiler. Bir de şey, ne onun adı? Kalbura bastı. Çekmedim çünkü arkadaşlar zamanla yarışıyordum. Böyle acil durumlarda çekmediğim birçok video var. Çekmiyorum. Yani bu bir gördüğünüz yemekler değil canlarım. Yapıyorum yani.
Biri de yazmış. Biri değil, aynı kişi. Geri zekalı. Oruç tutmuyor. Okudunuz değil mi arkadaşlar? Ama iftara gidiyor. Moruk seni. Hı, yalnızsın herhalde. İhtiyar heyetinden geliyor. Ay, bu şey ne kadar önemliymiş. Başlarına vuruyor, çenelerine vuruyor. Ay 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 ay. Adamları da şunu yıkayayım, sesim güzel gitsin. Ey, adamları erken göndermişsiniz ha? Yemek memek yapmadınız herhalde. Hı? Zafiyetten, açlıktan öldü adamlar değil mi? Sizi gidiler sizi. Ancak çene. Lak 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 çene. Adamlar açlıktan gitti Tahtalıköy'e değil mi? Seni gidi seni. Sizi gidi sizi. İkisinin de kocası yok, kocasızlar. Ya, şöyle edebinizle otur. Ne istiyorsunuz kadından sürekli lak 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 lak? Hmm? Şempanzeler. Evet. Bu temiz canışkiler. Kalitesizler. Ay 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 ay. Bunu da buraya koyuyorum, hele dur. Sonra bir saklama kabına alırım arkadaşlar. Ah, bu da kızartma. Uy kışkey. Nereye gitsem acaba? Hı? Eşime kalsın 24 saat otur. Oldu. Ben oturayım, kim yapsın? İnanın arkadaşlar, YouTube'da olmasa iş bu kadar. Ne bulaşık çıkar ne yalaşık. Heh. Öyle. Hı. Evet, parıl parıl parlasın bakalım. Bunu da pek sevdim. Anam babam şeyi. Sinisi sini ha. Sini. Canlarım benim ha. Oy, ne güzel oldu. Pırıl pırıl. Ocağım pis. Ah, ah, ah. Kadınlık zor. Zor zor. Hmm. Evet, şurayı da aç. Hemen fıs fıs. Neredesin fıs fıs? Oh! YouTube'daki fıs fıslar. Hmm. Ay. Adamları erkenden göndermişler Tahtalıköy'e. Açlıktan bir yemek yapıp önlerine koyamadılar herhalde ki. Erkenden gittiler. Ay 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 ay.
Gerçi yaşayanlar da bir şey yemiyor. Onlar da ayakta deli koyun gibi gezip duruyor. Karıları sandalyeden çişe bile gitmiyor. Evet. Oldu. Hemen. Şunu da alayım. Canışkiler. Ya sayfama gelip beni taciz edersin ha? Adamlarını gönderiyorlar ya da kendileri. Pis kıskançlar, gelin kumam olun, tamam mı? Bu ne bir kıskançlık. Hı? Oruç tutmuyorsun, iftara gidiyorsun. Terbiyesiz. İzlemeden de duramıyor. 7 yıllık mı 8 yıllık hesap. Gelmiş bana şey yapıyor. Yani sahte mahte değil. İçi sahte batası canım. Botoksmuş. Gerizekalı pis kıskanç. Nazarlar değecek diye ödüm kopuyor bu zillilerin. Vallahi. Arkadaşlarım bile diyor. Kıskançlar ne böyle diyor. Kocalısı da kıskanıyor, kocasız da kıskanıyor. Vallahi. Bunların eltileri meltileri yok mu? Hı? Nasıl geçiniyorsunuz siz? Vallahi. Ay. Evet arkadaşlar. Şöyle gelin canlarım, gelin. Hı. Aha, şöyle. Hı. Elinizi temizleyin, elinizi kokmuşlar. Ay ay ay. Kızartma yaptım ya canım. Kızartma yaptım ya canlarım. Şöyle biraz ilgileneyim şununla. Makineye atmadım bu sefer. Kızartma deyip duruyorum ya. Şu biberi yaptım ya. Şöyle ocak ıslanmasın diye canlarım. Evet. Hadi bakalım. Hop. Şöyle. Durun şöyle. Evet. Şunu da yıkayayım. Evet. Şöyle kurutayım. Şöyle damlıyor ya, ondan demirin suyunu aldım.
It is better than nothing. Oldu. Şunlar klorakta dursunlar canlarım. Şöyle şöyle alayım. Evet. Şu elimin altında dursun. Evet canlarım, hemen tenceremi alayım ben. Canoşkiler. Evet, hemen şuradan getireyim. Burada da ayrı bir dolabım var arkadaşlar. Ama tencerem burada mı? Değil. Tencerem orada değil. Koridorda da bir tane ay dolabım var canışkiler. Evet, şöyle hemen çelik tenceremi aldım. Hemen filetolarımı mühürleyeceğim canlarım. Evet. Yok, ben dimirendi de yapacağım. İki yemek birden yapacağım arkadaşlar. Oy, ben daha büyük tencereyi de alacağım. Evet, iki tencereyle çalışacağım canlarım. Kaç dakika olmuş? 25 dakika, bir saatlik video olsun bu. Evet canlarım. Ya da birazını yapayım. 25 dakika. Bunu atayım mı arkadaşlar? Hı? Bunu atayım, böyle bulaşık videosu olsun. Nasıl öyle de izliyorsunuz beni canışkiler. Karar veremedim canlarım. Nasıl yapsak? Ben şuradan veda edeyim. <laughs> Evet canlarım, filito ve dimirendi yapacağım canaşkiler. İkinci videoda görüşmek üzere. Evet, koca tencerelerde bakalım neler yapacağım canlarım. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun canlarım. Evet, bu videoyu böyle bitireyim. 26 dakika. Yarım saat saatlik atayım canlarım, saatlik. Sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın. Güzel yürekli, güzel kalpli yorumcularım. Evet, seviyorum sizleri. İyi geceler diyeyim. Şimdi gece videosu ya bu. Öpüyorum.